Evet arkadaşlar, birinci ünitemiz kimya ve elektrikti. Şimdi geçen hafta yükseltgenme, indirgenme tepkimelerinde elektrik akımını işlemiştik. İndirgenme nedir, yükseltgenme nedir, indirgen nedir, yükseltgen nedir kavramlarını vermiştim. Bugün de redoks tepkimesini denkleştirmek istiyorum sizinle. Evet, şimdi konumuz redoks tepkimelerinin denkleştirilmesi. Burada yapacağımız işlem şöyle olmalı. Her elementin tepkimede bulunan her bir elementin yükseltgenme basamağını bulmak zorundayım. Tepkimeye girenlerin ya da ürünlerin. Evet, kurallarım var. Birinci tepkimeye giren ve tepkimede oluşan maddelerdeki bütün elementlerin yükseltgenme basamakları bulunmalı. Alınan ve verilen elektron sayıları mutlaka belirlenmeli. Alınan ve verilen elektronlar uygun katsayılarla çarpılarak eşitlenir. Elektronların çarpıldığı sayılar o elektronun ait olduğu elementi içeren taneciğin katsayısı olarak yazılır. Bu şekilde yükseltgenme basamağı değişen elementler de denkleştirilmiş olur. Yükseltgenme basamağı değişmeyen diğer elementler ise uygun katsayılar kullanılarak denkleştirilir. Evet, bakın burada bir örneğimiz var. Bu örnekte gördüğünüz gibi redoks tepkimesini denkleştiriniz diyor. Redoks tepkimesini denkleştirmem için öncelikle elementel halde bulunan bütün elementlerin, atomların yükseltgenme basamağı sıfırdır. Oksijen eksi 2'dir. Hidrojen artı 1'dir. O halde azotun yükseltgenme basamağı burada ne olacaktır? Yük toplamı 0 olması için artı 5 almam lazım. Diğer tarafta ürünlerde azotu buluyorum. Acaba değişiyor mu değer diye. Oksijen eksi 2 ise azot burada artı 2'ye dönüştü. O halde artı 5'ten artı 2'ye ne yaptı? 3 elektron almış ve indirgenmiş olacak. Diğer taraftan fosfora bakalım. Fosfor sıfırdı burada. Hidrojen artı 1, aynı işlemleri buna yapıyorum. Oksijen eksi 2 diyorum. O halde fosfor burada ne olacaktır? Artı 5 mi olacaktır? Evet, demek ki yükseltgenme basamağı artı 5 olmuş. Yani sıfırdan artı 5'e yükseltgenmiş. 5 elektron mu vermiş arkadaşlar? 5 elektron vermiş, yükseltgenmiş. İkinci diğer bir kuralım neydi? Alınan verilen elektronları eşitlemem gerekiyordu. O halde buradaki tepkime elektronumu 5 ile çarparım. Buradaki yükseltgenme basamağında verilen elektronun da 15 olması için 3 ile çarparım. Ne yapacağım? Bunların bulunduğu, bu elementlerin bulunduğu taneciklerin katsayısını da 3 ile çarpmış olacağım.
Fosforun da katsayısını 3 yapmış olacağım. Buraya bakıyorum. Burada indirgenme olmuştu. Azot artı 5'ten artı 2'ye indirgendi ya. 3 neyle çarptım? 5 ile çarptım. Dolayısıyla azotun bulunduğu tepki bileşiğin önüne 5 katsayısını koydum. Buraya da 5 katsayısını koydum. Sonuçta ne oldu? Hidrojen ve oksijen dışındaki elementlerin katsayılarını eşitlemiş oldum. Atom sayılarını eşitlemiş oldum daha doğrusu. Ürünlerde kaç tane hidrojen var? 9 tane hidrojen var. Girenlerde ne var? 5 mol hidrojen burada. Su var burada. Suyu kullanarak ben hidrojen ve oksijenin atom sayılarını eşleyebilirim. O halde 9 tane hidrojen yapabilmek için burayı 2 ile çarptım. 2 kere 2 4, 5 de burada 9 hidrojen oldu. Oksijenlere bakalım. Ürünlerde 12 hidrojen, 5 de buradan 17 hidrojen var. Oksijen var. Özür. Burada bakıyorum ki 15 oksijen. Burada kaç oksijen? 2 oksijen var. Toplam 17 oksijen oldu mu? Oldu. Demek ki alınan verilen elektronları eşitlemek zorundayım öncelikle. Daha sonra bu elektronları uygun katsayılarla çarpmam gerekiyor. Uygun katsayılarla çarptım. Atomların bulunduğu taneciklerin önüne de aynı sayıları yerleştirdim. Şurada olduğu gibi ve sonra hidrojen ve oksijenlerin denkleşmesi için uygun katsayılar koyarak bu tepkimeyi, redoks tepkimesini denkleştirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi diğer bir örneğe bir bakalım. Bir örnek daha çözelim redoksla ilgili. Mesela burada ne var? Bakır. Element halinde mi? 0 dedim. Hidrojen artı 1 dedim. Oksijen eksi 2. O halde bileşiğin yük toplamı 0 olması için burada kükürt artı 6 mı oldu? Evet, o halde buraya bakıyorum. Eksi 2 bu. Evet, bakır artı 2'dir. Kükürt buradan ne oldu? Artı 6 oldu. O halde bu kükürtle bu kükürtün yükseltgenme basamağı aynı olduğu için burada redoksu göremiyorum. Nedir? Yükseltgenme basamağının değişmesi gerekiyordu. Oksijen eksi 2. Kükürt ne olacak? 0 olabilmesi için yük toplamlarının 4 olması lazım. O halde kükürt artı 6'dan artı 4'e ne yaptı? 2 elektron aldı ve indirgendi mi? Evet. Bakıra bakıyorum arkadaşlar. Bakır, özür dilerim. Şöyle bir tekrar geçeyim. Bakıra bakalım. 0'dan artı 2'ye ne oldu? 2 elektron verdi ve yükseltgendi. Bakıyorum burada alınan verilen elektronlar eşit. Dolayısıyla hemen atom sayılarıma bakıyorum. Elektronlarım eşit olduğu için herhangi bir sayıyla çarpmama gerek yok. Yalnızca hidrojen ve oksijenlere bakacağım. Ürünlerdeki Şeye bakıyorum, kükürde bakıyorum. 2 mol kükürt var. Dolayısıyla girenlerde 1 mol kükürt var. O halde bu taneciğin önüne 2 katsayısı koyduğumda kükürtleri denkleştirmiş oluyorum. Şimdi oksijenlere bakalım. 8 mol oksijen burada var. Ürünlerde 4 mol, 2 de burada 6 mol, 8 mol olması için suyun katsayısını 2 aldım. Kesinlikle. Evet, hidrojene bakıyorum şimdi. Hidrojen 4 mol ürünlerde, girenlerde de 4 mol. O halde eşitlemiş oluyorum. Bu da diğer bir redoks tepkime. Evet arkadaşlar, aynı tepkimeler devam ediyor. Şimdi diğer bir konum elektrik enerjisi ve istemlilik. İstemlilik nedir? Kendiliğinden oluşması demektir. Şimdi bakır bir kaşığı gümüş nitrat çözeltisine daldırdım. Bir süre sonra baktım ki bakır kaşık aşınıyor. Bakır kaşık aşınıyor. Neden? Çünkü yükseltgeniyor ve ortama ne yapıyor? Bakır artı 2 iyonlarıyla beraber 2 elektronunu sunuyor. O çözeltideki katyon iyonum nedir? Gümüş müdür? Gümüş iyonlarım. Gümüş iyonlarım artı 1 yüklüydü. Ne yaptı? İndirgenecek, elektron alıp gümüş katısına dönüşecek. Bu gümüş katısı ne yapacak? Bakır kaşığın etrafında toplanacak ve böylelikle gümüş kaşığımda oluşmuş olacak kaplama işlemi. Ancak burada alınan verilen elektronları da eşlemek için uygun katsayılarla çarpmam gerekiyor. Bakın burayı 2 ile çarptım, 2 elektron oldu. 2 molde gümüş katısı oldu. Alt alta topladığımda da redoks tepkimesini bulmuş oluyorum. Evet, bu aynı kapta gerçekleşti. Temas halinde oldu bu kaplama işlemim. Dolayısıyla aynı kapta birbiriyle doğrudan temas halinde. Ama diğer bir taraftan temas halinde olmadan gerçekleşen redoks tepkimelerimiz de var. Bunun için iletken bir tel ve tuz köprüsüne ihtiyacım var. Bunu ilk defa keşfeden Daniel olmuştur. Daniel'a göre iki tane yarı hücresine ihtiyaç duyar. Evet, bakın burada gördüğünüz gibi iki yarı hücre var. Burada ne var? Çinko elektrot var. Elektrot metal levhadır. Bu metal levha kendi katyonunu içeren bir çözelti içerisine daldırılmış. Çinko sülfat içerisine. Bakır elektroda bakıyorum. Bakır elektrotta yine kendi iyonunu içeren bakır artı 2 iyonun olduğu bakır 2 sülfat çözeltisine daldırılmış. Her ikisinin de derişimi birer molar. Aynı sıcaklığa sahipler bunlarda. Evet, yani bakır ve çinko Nesi metalleri kullanılarak oluşturulmuş bu pile Daniel pili denilmektedir. Devam edelim arkadaşlar. Bakalım burada bu tepkimede çinko ne yapıyor? Yükseltgeniyor. Sıfırdan artı 2'ye yükseltgenmiş. Bakır ne oluyor? İndirgeniyor. Çünkü bakırın aktifliği daha düşük çinkodan. Evet, Daniel pilinde olduğu gibi bulunduğu şartlarda kendiliğinden gerçekleşen bu tepkimeler istemli tepkimelerdir. Eğer kendiliğinden gerçekleşmiyorsa bu tepkimeler istemsiz tepkimelerdir deriz. Devam edelim arkadaşlar. Bakalım istemsiz tepkimeye ne örnek verebilirim? Mesela suyu bileşenlerini ayırmak istiyorsam dışarıdan bir enerji vermem gerekiyor. Enerji vermeden bu tepkimeyi başlatmam ve sürdürmem mümkün değil. O halde bu bir istemsiz tepkime. Burada ne varmış? Hidrojen ve oksijen. Bunlar bir araya geldiğinde küçük bir kıvılcım oluşur ve kendiliğinden bir tepkime oluşur. Kendiliğinden tepkime oluşuyorsa suyun ayrışması arkadaşlar nedir? İstemsiz. Suyun oluşumu istemli, kendiliğinden oluşabiliyor diye. O halde suyun elementlerine ayrılmasında olduğu gibi elektrik enerjisi yardımıyla bileşik ya da karışımın elementlerine ayrıştırılmasına elektroliz denir. Elektrolizin gerçekleştiği hücrelere de elektrolitik hücre denir arkadaşlar. Evet, elektrolitik hücrelerde yükseltgenme ve indirgenme tepkimeleri istemsiz olduğundan kendiliğinden gerçekleşmiyor. Hücreye mutlaka elektrik enerjisi vermem gerekiyor. Bu tür hücrelerde elektrik enerjisi kimyasal enerjiye dönüşmüş olur diyoruz. Evet, bakın burada da böyle. Ne yaptım? İletken tele bir pil bağladım. Bu pil dışarıdan enerji veriyor ki reaksiyon gerçekleşebilsin diye. Evet, devam ediyoruz. Elektrot ve elektrokimyasal hücreler ne demektir arkadaşlar? Bakalım. Burada bilmem gereken katot, anot, elektrot, elektrolit, tuz köprüsü, yarı hücre, elektrolitik hücre ne demektir? Onları bilip bakalım. Elektrot nedir? Elektrot metal levhadır. Elektrik akımını ileten katı metal levha. Elektrolit nedir? Elektrik akımını ileten sulu çözeltileridir. Yarı hücreler nedir? Evet, burada yarı hücrelerden bahsetmem gerekiyor. O halde şimdi iki tane ayrı yarı hücre çiziyorum. İki tane kabım var. Bu iki kaba potansiyelleri birbirinden farklı iki tane elektrot daldırıyorum. Bu elektrotların yükseltgenme basamakları birbirinden farklı olmak zorunda. Buraya ne bağladım? Zn çinko elektrot koydum. Diğerine de bakır elektrot koydum. Biliyorsunuz bakırın aktifliği daha düşük. Evet, şimdi bu iki tane elektrodu birbirine bağlayabilmem için Aktif hale getirmem lazım reaksiyonu, kimyasal reaksiyonundan çünkü elektrik enerjisi elde edeceğim. Bu iki elektrotu iletken bir telle dış devreden bağladım. Çünkü burada çinko ne yapacak? Yükseltgenecek ve ortama elektron verecek. Dış devrede elektronlar daima anottan katota doğru hareket edecektir arkadaşlar. Elektrotlar anottan katota hareket edecek. İki yarı hücreyi birleştirmem için bir de tuz köprüsü gerekiyor. Tuz köprüsünün görevi yük denkliğini sağlamak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradaki elektrolit yani çözeltim, elektrik akımını ileten çözeltim ne olmak zorunda? Mutlaka bu Zn elektrodunu içeren bir tuzum olmalı. Çinko sülfat dedim buraya. Diğerine ise yine bakır iyonlarını içeren bakır 2 sülfat çözeltilerini koydum. Bunların da derişimleri birer molar, aynı derişimlere sahipler. O halde yükseltgenmenin olduğu yer anot hücresidir. İndirgenmenin olduğu yer katot hücresidir. O halde bu şekilde ne yapacağız? Bakacağız ki anot yarı hücresinde yükseltgenme olacak. Çünkü Zn ne olacak? Yükseltgenecek. Ortama bol miktarda Zn artı 2 iyon derişimi verecek. Yani katyon derişimi arttı arkadaşlar anot hücresinde. Katot hücresinde ne olacak? Bakır artı 2 iyonlarım var ya çözeltide. Evet, ne yapacak? Çinko 2 elektronu verdi mi yükseltgendiğinde? Bu elektronlar bakır levhaya geldi mi? Çözeltide ne var? Bakır artı 2 iyonlarında mevcut mu? İşte bakır elektrottan gelen 2 elektronu da kapacak bakır artı 2 iyonların ve bakır katısına dönüşecek. Böylelikle ortamdaki bakır artı 2 iyon derişimi azalacak. Burada Zn derişimi arttı. Zn artı 2 iyon derişimi arttı. Çünkü sürekli yükseltgeniyor, ortama Zn artı 2 iyonu veriyor. O halde tuz köprüsünde tuzum var. Tuzdaki katyonlar katota gider, anyonlar anota doğru hareket eder ki yük denkliğini sağlayabilmek için. Tuz köprüsünde genellikle kullandığım tuzlar potasyum nitrat, sodyum klorür, amonyum klorür gibi tuz çözeltilerini kullanıyoruz. Evet, dediğim gibi tuz köprüsünde bulunan anyonlar anota, katyonlar ise katot yarı hücresine geçerek pilin çalışmasını gerçekleştirir. Oluşan yük dengesizliğini de gidermiş olur.
diyoruz. Bakalım buraya, gördüğünüz gibi elektrotlarım, elektrolitim, elektrolit ve elektrot. Ne yaptım? İç devrede iki elektrotu iletken telle bağladım ve voltmetreye bağladım. Çünkü voltmetre bu elektrotların potansiyel farkını ölçecektir. Tuz köprüsünü koydum. Çünkü anotta yükseltgenme olacak. Yükseltgenme olduğu için katyon sayısı artacak. Az önce Zn örnek vermiştim. Çinkoyu artı 2 iyona arttı. Buradaki elektrotuma bakır demiştim. Çözeltimde de bakır artı 2 iyonlarım vardı. Elektrotlar elektronları kaptı, indirgendi ve bakır iyonlarım direkt bakır katısına dönüştü. Dolayısıyla buradaki bakır artı 2 iyon derişimi ne oldu? Azalmış oldu. Bu şekilde kimyasal tepkimeyle ben elektrik enerjisini oluşturmuş oluyorum. Elektrodun yüzeyindeki metal atomları elektron kaybederek metal katyonu halinde çözeltiye geçebilir. İkinci çözeltideki metal katyonları elektron alarak elektrot yüzeyine katı halde birikebilir diyoruz arkadaşlar. Şimdi elektrokimyasal pillere bakalım. Elektrokimyasal pillerimiz ne olmak zorunda? Bir defa iki yarı hücreyi kullanacağım. İletken bir tel kullanacağım. Tuz köprüsü kullanacağım. Ve bunları, bu iki yarı hücreyi de neyle bağlayacağım? Tuz köprüsüyle bağlayacağım. Bu tür pillerde istemli redoks tepkimesi gerçekleşir. Elektrokimyasal pillerde istemli redoks tepkimesi gerçekleşir diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi az önce ifade ettim. Gördüğünüz üzere çinko ne yaptı? Yükseltgendi. Bakır ne yaptı? İndirgendi. O halde pil tepkimeme ne yapacağım? Alt alta topladığım zaman benim pil potansiyelim, pil tepkimem gerçekleşmiş olacak. Şimdi elektrokimyasal pillerin yarı hücrelerinin özellikleri ve bu hücrelerde gerçekleşen olaylardan bahsetmek istiyorum. Anot yarı hücresi, anot elektrotun işareti negatiftir. Katot elektrotun işareti pozitiftir, unutmayalım. Anot yarı hücresinde sürekli yükseltgenme gerçekleşir. Katot yarı hücresinde ise indirgenme gerçekleşir. Anot elektrotun kütlesi zamanla aşınır çünkü ne oluyor? Yükseltgeniyor, aşınıyor. Ama katot elektrodun kütlesi ne oluyor? Artıyor kesinlikle. Çünkü bakır artı 2 iyonları hani vardı çözeltide. Bakır artı 2 iyonları elektronu aldı. Ne yaptı?
Bakır katısı halinde toplandı. Elektrotun etrafında toplanınca elektrotun kütlesini arttırdı. Anot yarı hücresindeki çözeltideki katyon derişimi zamanla artar. Ancak katot yarı hücresindeki katyon derişimi zamanla azalır. İşte dış devrede elektron akışını unutmayalım. Elektron akışı geçen yıl AYT'de vardı bu sınav sorusu. Anottan katota doğru elektron akışı olur arkadaşlar. Dış devrede elektron akışı anot yarı hücresinden katot yarı hücresine doğru. Ancak elektrik akımı derse katot yarı hücresinden anot yarı hücresine doğru olacağını lütfen unutmayalım. Pil çalışırken anot elektrolitinde pozitif yük miktarı artar. Evet değil mi? Peki pil çalışırken katot yarı hücresinde ne oldu? Katot elektrolitinde pozitif yük miktarı azaldı. İşte yük miktarını dengelemek için de tuz köprüsündeki anyonlar anota, tuz köprüsündeki katyonlar ise katot yarı hücresine geçerek yük dengesini sağlar. Pil tepkimesini bildiğiniz üzere bir denge tepkimesidir. Evet, anot yarı hücresinde yükseltgenme oldu. Katot yarı hücresinde indirgenme oldu. Pil tepkimesi nedir? Bakıyoruz, alınan verilen elektronlar da eşit olduğuna göre herhangi bir sayıyla çarpmama gerek yok. Alt alta topladım pil tepkimesini. Ancak tersini çift yönlü okla göstermek zorundayım. Denge demiştim var burada. Zn artı 2 ve Cu katısı şeklinde pil tepkimesini yazabiliriz. Evet arkadaşlar, şematik gösterimini yazın diyor. Şematik gösterim nasıl olacaktır? Önce anotu yazacağım. Anottaki yükseltgenmeyi göstereceğim. Bu işaret tuz köprüsüdür. Burada da katotta oluşan tepkimeyi göstereceğim. Evet arkadaşlar, anotta ne oldu? Zn ne yaptı? Yükseltgendi mi? Bu şekilde gösteriyorum. Zn artı 2 olmuştu. Tuz köprüsünü çiziyorum. Katotta ne oldu? İndirgenme mi? Cu artı 2'den ne oldu? Cu'ya mı dönüştü? Bu şematik gösterimdir. Her zaman tuz köprüsünün solunda anotta gerçekleşen yükseltgenme, katot tarafındaysa indirgenmenin olduğu şematik gösterim oluşur. Burada da gördüğünüz üzere. Tabii çözeltideki iyonların yanına sol alt köşesine evet çözeltinin yani elektrolit çözeltinin derişimini de belirtmem gerekiyor. Anot, katot ve tuz köprüsü şeklinde. Evet, pil Pilimiz bu. Bakın burada da bir örnekle pekiştirelim bu sorumuzu. Ne var? Bir bakır elektrot, diğeri gümüş elektrot. Ne diyor bana? Şekildeki galvanik hücre çalışırken bakır elektrodun kütlesi zamanla azalmakta. Azalan tarafsa o hemen ne yazıyorum? Burası anottur diyorum. Pilin bu tarafı birinci yarı kabı eğer ki anotsa ikinci kabım ne olacak? Katot olacak. O halde birinci kapta yükseltgenme olacak, ikinci kapta indirgenme olacak. Anot ve katot elektrotları belirledik. Anot ve katot yarı hücrelerinde gerçekleşen tepkimeleri yazalım arkadaşlar. Evet, şimdi yazıyorum. Anotta ne gerçekleşti? Bakır yükseltgenecek mi? Evet, yükseltgendi. Cu artı 2 iyonu artı 2 elektron verdi. Anottaki elektrotun kütlesi her zaman azalır çünkü aşınıyor. Bu anotta gerçekleşen olay. Peki katotta ne oldu? İndirgenme mi oldu? O halde ne yazıyorum? Gümüş iyonlarım, evet, çözeltideki gümüş iyonlarım dış devreden gelen elektronları alacak ve indirgenecek. Bu şekilde katotta gerçekleşen tepkimemizi de yazdık. Bursa cevabını aldı. Elektronlar iletken tel yardımıyla hangi yarı hücreye doğru gidecek? Her zaman anottan katota doğru hareket ettiğini söylemiştim, değil mi elektronların? Doğrudur. Devam ediyorum arkadaşlar. Hangi kaptaki katyon derişimi zamanla azalır? Katyon derişimi her zaman katotta azalır. Ag derişimi ne oldu? Ag artı 1'di. İndirgendiği için derişimi azaldı. Ancak anotta ne oldu? Bakır yükseltgendiği için bakır artı 2 derişimi arttı. Evet, pilin şematik gösterimini yapalım. Bakır yükseltgendi. Bu şekilde gösteriyorum. Bakır artı 2 diyorum. Evet, pil burada tuz köprüsünü gösteriyorum. Diğer katotta indirgenme olmuştu. Ag artı 1, Ag katot, Ag katısına dönüştü. Şematik gösterimimiz bu. Pil köprüsünde hangi iyonlar hangi kaba doğru hareket eder? Buraya bakalım arkadaşlar. Tuz köprüsündeki katyonlar katota, anyonlar anota doğru hareket eder diyoruz. Katyonlar katota, katyon katota hareket eder. Katyon katota gider. Anyonlar da anota hareket eder diyoruz arkadaşlar. Evet, bakalım burada da çözümünü vermiş bu şekilde. Evet.
Pil tepkimeleri çok keyifli bir tepkimedir. Bir örnek daha. Bakın burada ne olmuş? Yükseltgenme mi olmuş? Pil, burada tuz köprüsü var. Nikel tarafı indirgenmiş mi? O halde kalsiyum elektrotu zamanla aşınır. Tabii çünkü anotta yükseltgeniyorsa aşınacak. Dış devrede elektronlar nikel yarı hücresine doğru mu akar? Hayır. Elektronlar daima anottan katota doğru hareket edecek. Tuz köprüsündeki katyonlar ne yapacak? Anot yarı hücresine geçer diyor. Katyonlar katota geçer dediği için bu da yanlış. Doğru cevabımız yalnızca bir. Tuz köprüsündeki katyonlar katota, anyonlar anota geçer diyorum arkadaşlar. Evet, burada da devam ediyor aynı şekilde. Bundan sonraki dersimizde sizinle evet, elektrot ve potansiyelleri işleyeceğiz. İyi günler diliyorum.